Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün yeni harfe geçiyoruz. Sesimiz H sesi. Evet, sesimizi tekrar çıkarmaya çalışalım. H, H, H. Evet, çocuklar şimdi H sesiyle ilgili kelimelere örnekler verelim. Başında, ortasında ve sonunda olan kelimeleri bulalım. Resmimizde bir tane havuç var. Havuç. Havuç derken havucun en başında h sesi bulunuyor. Evet, resimde bir tane hamsi görüyoruz. Hamsi. Hamsinin de en başında h sesi var. H sesiyle başlar. Ahtapot. Ahtapot derken de ortada h sesimiz bulunuyor. Helikopter. Evet, helikopter de h sesiyle başlar. Külah. Külah. Evet, külah sonu h sesiyle biten bir kelime. Ve nehir. Nehir. Ortada h sesimiz bulunuyor. Peki çocuklar, h sesiyle başlayan insan isimlerine örnekler verelim. Hale, Hülya, Hakan, Hüseyin. Evet, sizler de eminim birkaç tane farklı örnek daha bulacaksınızdır. Şimdi hep birlikte h sesimizi yazalım. Parmaklarımızı uzatıyoruz. İlk önce büyük h sesinden başlayalım. Evet, yukarıdan aşağıya düz bir çubuk. Karşısına aynı şekilde yukarıdan aşağıya düz bir çubuk. Tam ortadan yatay bir çubuk. Büyük h sesini yaparken elimizi 3 defa hareket ettiriyoruz. 1, 2, 3. Şimdi küçük harfe geçelim. Yine aynı boyda yukarıdan düz bir çubuk. Sonra da orta kutuya şöyle bir kıvrım yapıyoruz. Sanki n yapar gibi. Evet, bir kez daha deneyelim. Çubuk ve kıvrım. Küçük h sesini ise iki harekette yapıyoruz. Şimdi kalemlerimizi alalım ve harflerimizi yazalım çocuklar. İlk önce büyük h sesinden başlayalım. Düz çizgi, karşısına yine aynı şekilde düz bir çizgi ve ortada yatay bir çizgi. Zaten defteriniz çizgili olduğu için bunları yaparken çok kolay olacak. Evet, çizgilerin üstünden geçmeniz yeterli. Yukarıdan başlayıp 3. çizgiye kadar yapıyoruz. En alt çizgiye inmiyoruz. Bir satır büyük h sesimizi yapalım. Yaparken de sesi çıkaralım. Sonra küçük harfimize geçiyoruz. Evet, bakın yine 3. çizgiye kadar geldim ve kıvrım. Devam edelim. Çocuklar bir satırda küçük h sesimizi yapalım.
Evet. Şimdi de bir satır büyük H ve küçük H yan yana yapıyoruz. Evet, ilk önce büyük, sonra küçük. Bunu da yapmamızın sebebi ikisi arasındaki farkı daha iyi görebilmek. Kafamız karışmasın diye. Evet, büyük, küçük. Bir satır yapalım çocuklar. Evet. Şimdi H sesini yazdık. Gelelim bu H sesiyle hece oluşturmaya. Biliyorsunuz ki heceler, sonra kelimeler, sonra cümleler ve metinler. Evet, başlayalım. Yine renklere göre birleştirip okuyabiliriz çocuklar. E sesiyle başlıyor. Eh, ah, ıh, ih, oh, öh, uh, üh. Şimdi de tam tersi H'la başlayacak bütün hecelerimiz. H, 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 Hi, Ho, Hö, Hu, Hü. Evet, şöyle heceleri tekrar edersiniz. Şimdi hecelerimizden kelimelere geçelim. Evet, başlayalım. Yine rengine göre okuyup birleştirebilirsiniz. Yukarıdan başlayalım. Hak, hür, hoş, hiç, huy, halı, halı, hala, hala, H, C, hece, H, L, hale, kız ismi. Hakan, Hakan, erkek ismi. Horoz, horoz. Hamsi, hamsi. Hekim, hekim. H, D, Y, hediye. Ahtapot, ahtapot. Hüseyin, Hüseyin. H harfi büyük olacak. Hortum, hortum. Hatta şöyle düzeltelim. Ben de küçük yazmışım çocuklar. Evet. Ortadaki çizgimizi de yapalım. Hı.
Devam edelim şimdi. Cümlelerimize geçelim. Evet, yine rengine göre okuyup birleştirebilirsiniz. Artık hızlandıysanız tabii rengine göre okumanıza bile gerek yok. Hasan siyah kazak al. Hasan siyah kazak al. Halime halay çekti. Halime halay çekti. Hasan hasta oldu. Hasan hasta oldu. Horoz sabah erken öttü. Horoz sabah erken öttü. Hülya halı dokudu. Hülya halı dokudu. Hakan hızlı koştu. Hakan hızlı koştu. Erhan hamsi yedi. Erhan hamsi yedi. Halil muhtar oldu. Halil muhtar oldu. Halam hırka ördü. Halam hırka ördü. Şahin hurma yedi. Şahin hurma yedi. Halime hemşire oldu. Halime hemşire oldu. Evet, metinleri siz tekrar okursunuz çocuklar. Videoyu durdurarak baştan sona bir kere daha okuyun. Şimdi metnimize geçelim. Metnimizin başlığı Hasta olma. Hakan hasta oldu. Doktor ona hap yazdı. Hemşire hapını içirdi. Sonra yatakta yattı. Hakan şimdi çok iyi. Terli terli su içmiş. Sakın sen öyle yapma. Evet, metnimize de bakalım çocuklar. Baştan sona siz de iki defa okuyun. Bir sonraki videomuzda yeni sesimize geçeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.